Bir şey söyleyeyim sana.
Ya beraberdik.
İzleyiciler de duysun bunu.
Bir avukat.
Recep Tayyip Erdoğan'ın bu ülkeye başbakan olacağını ilk defa duyduğum yer Münci İnci'nin evidir. Avukat Münci İnci'nin evi. 24 Ekim 1999. Bak sahneyi anlatayım. Münci Bey beni aradı. İlişkimiz nereden? Intermedya grubuydu onun. Ben o zaman onların yayın danışmanlığı falan yapmıştım.
Evet. Evet. Evet.
Orada bir 7-8 ay birlikte olmuştuk.
İnternet yayıncılığı
Evet. Dedi ki biz dedi Tayyip Bey'in medya sponsorluk danışmanlığını aldık. Fakat ne olduğunu çözemedik. Nail Keçili ile birlikte yapıyorlar bu işi. Benim dedi evimde sabah kahvaltısı veriyorum. Rica edeyim sizden hoca dedi bir gelip sen de dinler misin? Ben de şunu düşündüm. Evde kim olur? Ben olurum. İşte Nail Keçili olur, Münci İnci olur, işte Tayyip Bey olur, Tayyip Bey'in de bir iki tane adam olur, önü konu bu kadar olur diye düşündüm. Kalktım gittim. Durusu Konakları diye bir yer, Bulgaristan sınırında bir yer. Ben de ta Tuzla'dan oraya gittim. O zaman annemin daha bu tarafa geçmemiştim, evet.
o kadar uzak ha?
O zaman işte 99 yurt dışından yeni geldiğim dönem daha anamın evine sığınmıştım. Gelişte ne yapacağım ne edeceğim de belli değil falan filan diye. Gittim. Evi anlatıyorum şimdi. Girdim, duvarın önündeki kanepede oturanları sırayla söylüyorum. Fehmi Koru, Emin Şirin, Nazlı Ilıcak, yanında Yalçın Doğan abimiz. Onların arkasında duran kişi Bülent Akarcalı.
İlginç isimler.
Odanın içindekiler Fehmi Gültekin, Tezcan Yaramancı, Güler Kömürcü, yağ fabrikası olan bir hanımefendi herkesin el falına bakıyordu. Mimar Sinan Üniversitesi'nde hoca oldukları ben hiç tanımıyorum ifade edilen 3 tane profesör vardı. 15 dakika sonra bu odaya kim geldi dersin bu eve. O günkü Amerikan konsolosu yardımcısı Bayan Schertz'le birlikte el ele Tuğrul Türkeş geldi. O eve.
Bu el ele.
O eve. Evet. Oraya Tuğrul Türkeş Amerikan konsolosunun aracıyla geldi. Hanımefendi, konsolos yardımcısı hanımefendi, tercüman Tuğrul Türkeş geldi. Benim bütün bu manzaraya canım çok sıkıldı. İnanılmaz sıkıldı.
Şimdi Tuğrul Türkeş nerede?
Oturdum. Tuğrul Türkeş Devlet Bey'in oluruyla Tayyip Bey'in yanında. Söylüyorum bak tek tek herkes hayatta.
Tekrar tekrar edebilir misiniz?
Bak ederim tabii bak herkes hayatta. Herkes hayatta. Gazeteci Güler Kömürcü, Fehmi Koru, Emin Şirin, Nazlı Ilıcak, Yalçın Doğan. Yalçın Doğan abimiz bu Hürriyet-i Milliyet'ten hani şey, duayen.
Evet.
Bülent Akarcalı, Tezcan Yaramancı, Fehmi Gültekin, ondan sonra gelen Tuğrul Türkeş, Amerikan Konsolos Yardımcısı hanımefendi, yağ fabrikası olan bir hanımefendi, 3 tane Mimar Sinan'ın üniversitede hocaymış, onlar profesörmüş. Olanlar bunlar. Peki bak, Tayyip Bey'in adamı dedi ki yanımda oturuyordu.